Beyin göçünü konuşuyoruz şimdilerde. Bu acaba ne kadar gerçek? Bana göre beyin göçü sahte bir ifade ve dolaşımda. Bir tür algı gibi. Çünkü e, beyin göçünün olabilmesi için e, büyük rakamlara ihtiyaç var. İstatistikler söylüyor ki e, bir nokta bilmem kaç devlet üniversitesinden mezun olan, işte yüzde dörtlük gibi de e, vakıf üniversitesinden. Vakıf üniversitesinden mezun olanların bir kısmının bağı zaten yurt dışındadır muhtemelen. Bu mobilite kaçınılmaz. İkincisi, yüzde birlik gibi bir dilimin de ne kadar orada tutunacağı ayrı bir şey. Hadi istatistik veriler e, bilimsel yalan söylemenin değişik yolu diye biz de kabul edelim, buralara takılmayalım. Esasında şimdilerde e, yer neresi, yurt neresi? Yani nereye gidiyoruz, neresi bizim, neresi hareket ettiğimiz alan gibi bir durum var. Edward Said'in bir kitabı vardı. Yersiz Yurtsuzdu kitabın adı. O bir entelektüel, Filistinli ancak batılı, Doğu ile Batı arasında kalmışlığı, ailesi, anne babası arasındaki çatışmayı, krizi, kimlik çatışmalarını, iki ülke arasında iki kültür, iki medeniyet, Batı, Doğu arasındaki gerilimler ve bütün bunları da aşan bir duruşu vardı. Bir anlamda kendi otobiyografisiydi Yersiz Yurtsuz kitabı. Şimdilerde çoğu insan aslında yersiz yursuz. Yer, e, internet, kaim olduğu sabit, onun da bir mekanı yok. Bir tıkla dünyanın diğer tarafında. Diyelim ki Türkiye'den birisi e, Almanya'ya göçtü, taşındı, beyin göçü gerçekleşti. E, bu kişi e, işte ihracat departmanında çalışıyor. Home office olarak evinde internetten Türkiye ile Rusya, Almanya arasındaki bir şirketi gerçekleştiriyor. Bu kişi şimdi ne kadar Almanya'da yaşıyor? Tamam, ülke olarak orada yaşamış gibi görünse de e, belki kurallarına uyuyor. Zaten günün on saatini masa başında, gelen kısmını veya kalan kısmını e, geldiği ülkeye git gel vesaire. Yani şu an sadece entelektüel olarak Edward Said, pardon Edward Said değil, çoğu kişi yersiz yursuz. Hal böyle olunca e, kim nereye gidiyor, hangi beyin göçünden bahsediyoruz? Beyinler hareket halinde zaten.